Gençler yollara bakın, yollara. Sırbistan'ın yolları diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar şimdi yüz otuzluk yollar bunlar. Bakın bunlar da Sırbistan'ın girişindeki köyler oluyor. Şimdi tünellerde falan da seksenle geçiyorsunuz. Buralarda en önemli şey gençler, emniyet kemerinizin takılı olması. Çünkü bunları şeyden görüyorlar. E, kameralardan görüyorlar. Ülkeden çıkarken bunu size beyan edip parasını alıyorlar. Yani dikkatli olmakta fayda var. Mesela şimdi tünele gireceğiz. Ben çok seviyorum Belgrad'ı. Yani Sırbistan'ı çok seviyorum arkadaşlar. İnsan kendini burada güvende hissediyor. Bulgaristan'da güvende hissetmiyorsun. Bak onu söyleyeyim size. Oğlum İstanbul'dan Almanya'ya road trip yapıyorum size. Road trip. Evet, bizim Türkiye'deki tünellerden bir farkı yok. Evet gençler, böyle gidiyoruz. Şimdi Sırbistan'dayım. beş saatte giriyorsun çıkıyorsun Sırbistan'ı. Şu an saat yedi mi? Evet yedi. Avrupa saatine girdi. Yetişebilirsem Sırbistan'dan çıkıp Macaristan'a gireceğim arkadaşlar. Ya bakmıyorlar, çok şey olmuyor yani. Kalabalık oluyor ya, çok umursamıyorlar yani. Ee, bu deneyimi herkes, bakın ben hayatta neyi öğrendim biliyor musun? Bir abi evladının doğumuna gireceksin. O doğumuna, yani doğumuna şahit olacaksın. İki ise böyle bir ee, şey yapacaksın. Ne derler ona? Yol yapacaksın gençler. Aa, Almanca abi geçiyor şu anda bizi. Neyse. Tamam abi, sinirlenme. Evet gençler, bu şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım. Böyle şimdi Pirot burası. Pirot dağlarını dele dele gidiyoruz gençler. Tamam mı? Buraları iyi ezberleyin. Kendinize popüler davranın. Hadi bakalım. Gençler günaydın, günaydın, günaydın. Gerçi öğlen oldu, öğleni geçiyor ama benim için çok uzun bir yoldu gençler. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Almanya'dayım. Almanya'da ee, Frankfurt'a yaklaştım. Eve de üç yüz kilometre falan kaldı. Yani diyor ki beşte evdesin diyor. Saat şu anda iki arkadaşlar. Size ufaktan yoldan bahsedeyim. Pertim çıktı. Yolculuk genel anlamda güzeldi ama ee, biraz böyle stres falan yaptım. Çünkü kimliğimin süresi geçmişti ya. Bunları bir sonraki videoda detaylıca anlatacağım. Birazcık durdum şimdi. Dura dura gidiyorum arkadaşlar. Çünkü gözlerim kapanıyor yolda. Çok yorulmuşum. Aşırı yorulmuşum. İstanbul'dan ee, bir buçukta Kapıkule'deydim arkadaşlar. Ertesi gece beş buçukta, yani sabah sabah Öğlen bir buçuktan gece beş buçuğa kadar Avusturya'ya girdim arkadaşlar. Avusturya Graz'a girdim. Ee, güzel oldu. Biraz böyle yorgunluk oldu falan. Ama iyi oldu. Allah'ımıza şükür olsun geldik. Bir tabuyu daha yıkmış olduk arkadaşlar. Süresi geçmiş pasaportla, oturum kartıyla, kimlik kartınızla, Alman kimliğinizle, <laughs> zartınızla, zurtunuzla gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, dünden beri kanıtlamış bulunuyorum. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle size e, anlatmak da varmış. Şimdi Tyson'a biraz kestiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi e, Frankfurt'tayız. üç yüz kilometremiz kaldı. üç saatlik bir yolumuz kaldı. Aşırı sıcak, araba çalışır vaziyette takılıyorum. Buraya kadar arkadaşlar az önce üçüncü depo benzini aldım. Size şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan doldurdum. Sırbistan çıkışına kadar birinci depo. Sırbistan çıkışından Frankfurt'a kadar da ikinci depo arkadaşlar. İki depoya, yani şöyle söyleyeyim size. Ee, bir buçuk depo. Bir buçuk depoyu biraz daha geç, yani o civarlara İstanbul'dan buraya geldim arkadaşlar. Böyle bir arabayı almak isterseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Dizel, yani büyük kasa, beş otuz kasa ama arkadaşlar uzun yolda yakmıyor. Bunları detaylıca konuşacağım. Çok birazcık böyle gözlerimi dinlendiriyorum. Gece uyudum falan ama ee, biraz tabii ağırlık çöküyor gençler. Çok uzun bir yoldan geliyorum yani. <laughs> Yol değil de stres birazcık şey yaptı ya. Şimdi de açtım abi klimayı. Normalde böyle yasak. Şurada bak bir tane dayı arabada takılıyor. O arabasını çalıştırmıyor. Abi ne yapıyor? Kapatsam pertimiz çıkacak burada değil mi Tyson? <laughs> Tyson da burada arkadaşlar. Vallahi keyifli geçti. Az önce bir çikolata falan aldım kendime. Ulan muzlu süt aldım. Hiç canım çekti. Muzlu sütü içtikten sonra uyku bastı ya. Ay. Neyse. Eve gidince konuşuruz arkadaşlar bol bol. Ee, Sıla Yolu geri dönüş videosunun ikinci bölüm. Bu üçüncü bölümü, ikinci bölümünü zaten izlediniz. Böyle seri olarak size deneyimlerimi de paylaşacağım. Hangi güzergahları geçtiğimi de paylaşacağım. Onları da böyle ufak ufak şey yapacağım. Birazdan hatta yolda bu, bu kapanış olmasın. Birazdan yolları da göstereyim size. Alman otobanlarını da görün. Ama şimdi değil. Şimdi birazcık uyku vakti. Ve on beş dakika daha gözlerimi dinlendirsem kendime gelirim gençler. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Devam edeceğiz.
Gençler şimdi çıktım. Molamı verdim ve şimdi yola çıktım. Almanya genelinde her yerde arkadaşlar hemen hemen yüzde seksen yüzde yetmiş oranında, e, yol çalışması var. Felaket. Ve bu da gideceğiniz yeri çok fena aksatıyor. O saatlerdir bu Frankfurt tarafındayım. Nürnberg tarafındayım. Buradaki yolları falan değiştiriyorlar. İşte başka yerlerden yol veriyorlar. Bu şekilde devamlı tadilat arkadaşlar, bakın. Full yani. Full full full. Alman otobanları çalışıyor arkadaşlar, bakın. Şimdi çıktım arkadaşlar. Tam üç saatlik yolum var. üç saat sonra Allah izin verirse evdeyim. Size buraları da göstereceğim. Böyle bir yola çıktım videosu olsun. Ay, yorulmuşum ama biliyor musun? Vallahi yani tam şu anda yirmi dört saati geçti. Zaten ilk partide benim İstanbul'da evden Kapıkule'ye gitmem üç saat arkadaşlar. Daha sonrasında da e, Bulgar'da bekledim. Türkiye Bulgar, Türkiye'den çıkış ta bekledim. Bir de Bulgar'a girişte çok bekledim arkadaşlar. Felaket yani. Çok kalabalıktı. Hadi bakalım şimdi kaçıyoruz. Yollar birazcık açıldı. Frankfurt. Çoğu yerde biliyorsunuz arkadaşlar hız sınırlaması yok Almanya'da. Ee, rahatlıkla basabilirsiniz yani. Ama hız olan yerlerde de, yani hız tabelasını gördüğünüz yerlerde de uymakta fayda var. Mesela birden böyle sınırsız yoldayken yüz kırka yüz yirmiye düşürebiliyor sizi. Onlara uyun arkadaşlar. Başınıza iş almayın. Çünkü nerede radar var, nerede şey var, bunların sağ solu belli olmuyor. Hadi bakalım, kaçıyorum eve. Kendinize popüler davranın şimdilik. Evdeyken görüşürüz. Bay bay.